Kulak hem denge hem işitme organımızdır. Tabii işitme kayıpları dediğimiz zaman kulağımızın bölümlerini gözden geçirmekte fayda var. Burada dış kulak yolu dediğimizde kulak kepçesiyle beraber parmağımızı sokmuş olduğumuz kulak kanalımız dış kulak yolunu meydana getirir. Orta kulak kulak zarıyla beraber devam eder ve daha sonra kulak kemikçiklerinin yer aldığı orta kulakla beraber iç kulağa geçiş olur. İşitme mekanizmasında atmosferdeki toz zerrecikleri son derece önemlidir. Bu toz zerrecikleri konuşmamızla beraber hareketlenir ve kulak zarına doğru yansıyarak daha sonra sesin yükseltileceği orta kulak ve daha sonra da iç kulağa yansımasıyla beraber işitme gerçekleşir. Beyin tabii ki burada çok kıymetli. Aslında salyangoz dediğimiz bu iç kulaktaki sesin algılanmasıyla beraber frekanslara ayrılması gerçekleşirken esas anlam beyinde meydana gelmektedir. Şimdi dış kulak yolu hastalıklarına geldiğimizde doğuştan bazı atrezi dediğimiz kapalılıklar ortaya çıkmakta. Bunlar bebeklikte hemen tanı konmaktadır. Tabii yeni doğan işitme taramalarının çok büyük bir başarısıyla bu tür çocuklardaki işitme kayıplarına son verilmiş ve tanı ve tedavi erkence gelişmiştir. Burada erişkin yaşa döndüğümüzde daha çok dış kulak yollarında en çok serumen buşonu dediğimiz kirlere karşılaşıyoruz. Bu kirler aslında kir diyoruz ancak çok kıymetli maddeler. Bunlar asidiktir, kulağı enfeksiyondan korurlar ve hiç kimse kendi kulağını aslında temizleyemez. altı ayda bir, senede bir kulak burun boğaz hekimine gelerek kulağı gözden geçirmekte fayda var. Özellikle deniz tatilleri sonrasında, açık havada gezintilerden sonra böyle bir muayenenin önemi büyüktür. Bunun dışında dış kulak yolunda küçük kemik ve kıkırdak tümörler vardır. Bunlara osteom ve egzostoz diyoruz. Bunlar da dış kulak yolunu kapatarak işitme kaybına yol açmaktadır. İkinci bölge orta kulak bölgesi. Orta kulak özellikle çocuk yaş grubunda geniz etiyle başlayan e, sıvı toplanmalarına yol açar. Tabii işitme orta kulakta kayıp ise bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi orta kulaktaki kronik enfeksiyonlar. Yani üç ayı geçen enfeksiyonlar. Bu enfeksiyonlara son derece dikkat etmeli. Kulak zarının yırtılması, delinmesi, akıntıları ve kulaktaki kemikçiklerin harabiyetiyle kronik otitler ortaya çıkmakta. Bunların teşhisinin erken olması ve cerrahi olarak tedavi edilmesi gerekiyor. Biz iç kulağa baktığımızda, yani salyangoz dediğimiz hem dengeye yönelik hem işitmeye yönelik organımızı gördüğümüzde bu defa karşımıza özellikle altmış beş yaşla beraber ortaya çıkan yaşlılığa bağlı presbiakuzi dediğimiz işitme kayıpları. Bu işitme kayıplarını göz önüne aldığımızda en önemli konu, eğer biz bu cihaz kullanmayı, işitme rehabilitasyonunu geciktirirsek beyin tembelleşmekte. Bu defa ileriki yaştaki bir cihaz denemesi başarısızlıkla sonlanmakta. Çünkü beyin tembelleştiği için ses duyulsa bile anlama dönememektedir. Tek taraflı uğultu ve işitme kaybıyla ortaya çıkan bir hastalıkta İç kulakta beyine doğru giden yolda bir tümör olasılığı yüksektir. Böyle hastalarımızın muhakkak kulak burun boğaza müracaatı gereklidir. Yine vücudumuzun en küçük kemikçiği olan özengi kemikçiğinin orta kulakta kireçlenmesiyle beraber hem uğultu hem işitme kaybıyla devam eden bir tür kemik kireçlenme hastalığı vardır ki tedavisinde ameliyat son derece başarılı olmaktadır. İşitme kaybı ortaya çıkan hastamız öncelikle iyi bir kulak burun boğaz muayenesi olmak zorunda. Böyle bir muayeneden sonra işitme testleri, bilgisayarlı tomografiler ve manyetik rezonansla tam olarak teşhis geliştirilmektedir.